Selamlar arkadaşlar, yeni bir OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Nisan Güncel 451 taktiğini inceleyeceğiz. Hemen çok fazla uzatmadan Alianza ile olan slotumuza bir giriş yapalım. Evet, hemen buradan bir menü kısmından diziliş dedim. Formasyonumuz 4-5-1 olacak. Burada forvet hattında arkadaşlar isterseniz sol açık, isterseniz sağ açık, isterseniz santrafor koyabilirsiniz. Hangi oyuncunuzun overall yüksek veya ortalama gücü yüksekse onu yerleştirebilirsiniz. Ben şu an görmüş olduğunuz gibi 73'lük oyuncum Kaminski'yi yerleştirdim. Aynı şekilde orta sahaya geçtiğimiz zaman iki merkez orta saha, bir defansif orta saha, bir sağ kanat, bir de sol kanat gerekiyor. Bu tür durumlarda arkadaşlar 4-5-1 oynayacaksanız eğer mutlaka sağ kanat veya sol kanadınız olması gerekiyor. Eğer sağ kanat veya sol kanadınız yoksa 4-5-1 oynamanızı ben tavsiye etmiyorum. Ben de şu an yok. Bu lige şu an yeni girdim. Normalde farklı slotta gösterebilirim. Fakat şu an en düşük olduğum slot bu. Yeni başladığı için. O yüzden bunu da göstermek istedim. Ben defansif orta sahamı yerleştirdim Arias'ı. İki tane merkez orta saham yoktu. O yüzden merkez orta saha yerine iki tane ofansif orta saha yerleştirdim. Sağ kanat ve sol kanada da eğer sağ kanat veya sol kanadınız yoksa da önce ofansif orta saha, daha sonrasında merkez orta saha, en kötü de defansif orta saha yerleştirmeniz gerekiyor. Defans hattına baktığınız zaman da bir sol bek, bir sağ bek, iki merkez stoperle artık formasyonu tamamlıyoruz. Biz oyun bütünlüğü olarak, daha doğrusu taktik formasyon bütünlüğü olarak her zaman oyuncu etrafında yeşil çerçeve olmasını istiyoruz. Eğer yeşil çerçeveyi elde edemiyorsanız daha sonrasında sarı çerçeve, o yoksa mavi, en sonunda kırmızı zaten hatalı bir dizilim olduğunu bize gösterecek. Ama ben yine dediğim gibi her zaman yeşil olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonrasında yedekler kısmına bakıyorsunuz. Yedekler kısmı hiçbir şekilde boş kalmaması gerekiyor. Öncelikle mesela forvet kısmında burada Larios, orta sahada Ilanes, defanslarda da Mendieta ilk başta oyuna girecek oyuncular. Her zaman üst tarafa koyduğunuz oyuncu herhangi bir sakatlık veya form düşüklüğü durumunda ilk başta oyuna girecek oyuncudur. Buradaki bu kısım önemli. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yedekler gerçekten arkadaşlar ilerleyen zamanlarda 60 veya 77 dakikadan sonra ister istemez yaşlı oyuncular özellikle oyundan çıktığı için sizin skor olarak geri dönmenizi veya daha fazla gol atmanızı sağlayabilir. Bu kısmı atlamamanız gayet önemli. Uzmanlar kısmına geldiğiniz zaman da kaptanı her zaman takımın en yaşlısı yapmanız gerekiyor. Ben de şu an 32 yaşında bir oyuncu var. Hemen buradan tavuğu yerleştirdim. Penaltılar kısmında hemen zaten direkt forveti verebilirsiniz. Serbest vuruşlarda orta sahanızın en iyisini veya forvetinize yine verebilirsiniz. Ama benim tercihim orta sahaya vermeniz lazım. Çünkü bir oyuncuya ikiden fazla, yani birden fazla görev verdiğiniz zaman oyuncular bazen form düşüklüğünü ve daha doğrusu özelliğini kaybediyor ve iyi iş çıkarmıyorlar. Kornerler kısmında sol bek, sağ bek veya defansif orta sahaya verebilirsiniz. Ben şu an burada sol bekim Koray Günter'e verdim zaten. Hemen yine menü kısmından burada bir taktikler kısmına giriş yapalım. Formasyonumuzun en önemli olan kısmı zaten burası. Rakibimiz önce bir şey atmıştık. Bilgi analisti, bakalım ne olmuş.
Rakip 4-3-3A ile çıkacak gözüküyor. Ortalama kadro değeri nasıl? 76 bizden üstün. Güzel. Bu taktiği tamamen uygulayabileceğimiz bir durum varmış gibi duruyor şu an. Evet, taktiğimiz, oyun planımız kaleyi görünce vur olacak. Mücadeleyi baskı, tempo ve stil verdikten sonra bir daha sizle beraber konuşacağız. Ama oyun planımız kaleyi görünce vur olacak. Forvetlerimiz orta sahayı destekle, orta saha defansa yardım et, defanslarda geride kal olması gerekiyor. Bu kısım önemli, unutmayın lütfen. Forvetler orta sahayı destekle, orta sahalar defansa yardım et, defanslarda geride kal olacak.
Bu ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sembolik lojikte.
Bir gösterelim hocam.
Memnuniyetle. İnanılmaz.
Baskımız 19 olacak. Baskı yok şeklinde oynayacağız. Stilimiz yine 19, otobüs park et şeklinde oynayacağız. Tempomuz da 75, yüksek hızla paslaşma olacak. Peki bu taktiği kime karşı oynamamız gerekiyor? Bu taktiği arkadaşlar içeride veya dışarıda sizden güçlü rakiplerinize karşı oynayabilirsiniz. Bu taktik arkadaşlar sizden 10 rank, 15-20 rank üstüne kadar puan alabilen bir taktik. O yüzden cidden bana kalırsa güzel ve doğru uyguladığınız zaman bence en zor deplasmandan bile puan alabileceğiniz bir taktik. Bunu tabii ki de eşitken veya güçlüyken kullanmanızı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü baskısız oynuyoruz neredeyse. Çok fazla oyunu kendi alanımızda kabul ediyoruz. Bu tür durumda ancak dediğim gibi 5 rank, 10 rank, 20 rank rakip sizden üstünse bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında eşitken veya güçlüyken tabii ki de bunu kullanmanızı ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Şöyle olur, eşitsinizdir, deplasmanlısınızdır. Rakip sizden rakip sağa basmıştır, seviye 3 yapmıştır, %6 top oynaması vardır. O zaman tabii ki de yine bu kadroyla çıkıp, bu taktikle çıkıp belki güzel sonuçlar elde edersiniz. Daha sonrasında hemen dostluk maçları kısmına girip dostluk maçı atalım bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Hemen şurada bir menajer varmış. 1-0 yendik burada görmüş olduğunuz gibi. Bu taktik tabii ki de daha öncelikle berabere kalma taktiği ama olursa da galibiyet aldıran bir taktik. 15 şut çekmişiz, 3 şut yemişiz. Görmüş olduğunuz gibi 4-3-B formasyonuna karşı 4-5-1 tüm oyunu onların sahasına yıkmışız ve %61'lik top oynamayla gayet güzel sonuçlar elde etmişiz. Burada adaşım varmış Berat Baylan. Ona bir dostluk maç atalım. Yine 1-0'lık skorla geçtik. Bu arada oyuncular da güzel artıyorlar. Gerçi dostluk maçı etkinliği bitse de hala izleri sürüyor gibi. Bakalım nasıl bir oyun ortaya çıkarmışız. Evet, yine Arias gol atmış. 9 şuta karşı 1 şutluk üstünlüğümüz var. Rakibe 4-2-3-1 gelmiş. Fakat yine biz 4-5-1 ile oyun onların sahasında yıkadık. %61'lik top oynamayla güzel bir şekilde maçı galibiyetle noktaladık. Son birkaç tane daha dostluk maçı atalım. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. 3-0 geçtik. Son bir tane daha atalım artık. Ondan sonra artık videoyu sonlandıralım. Yine 2-0'lık skorla Sport Huancayo'yu geçmeyi başardık. Görmüş olduğunuz bir taktik gayet iş yapabilen bir taktik. Ama önemli olan kısmı da sizden güçlü rakiplere karşı kullanmanız gerekiyor. Eğer fark atmak istiyorsanız veyahut da güçlüyseniz bu taktiği kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Onun dışında OSM Center ekranı göstermek istiyorum sizlere.
Bizim dördüncü ekip de şu an coştu. WhatsApp konuşmaları sürüyor. Kusura bakmayın arkadaşlar rahatsız oluyorsanız. Evet, güzel giden bir savaşlar var. Fakat burada tek bir sıkıntımız var. Görmüş olduğunuz gibi 86'ya 14 öndeyiz. 67-37 öndeyiz. 82'ye 19 öndeyiz ve en sonki savaşımızda maalesef dördüncü çıkardığımız savaş ekibinde İran temsilcisi bizi 57-36'lık skorla şu anlık mağlup etmeyi başarıyor. Son 3 maç kaldı. Tabii ki de geri dönebiliriz ama işimiz biraz zor. Umarım en kısa sürede 4. ekip de toplayacaktır ve güzel bir skorla geri dönüş yapacaklardır. Sizler arkadaşlar OSM Center ekibine davetlisiniz bu arada. Katılım şartı olarak sadece artı 17 yaş üstünde olmak ve WhatsApp grubuna katılmak zorunlu. Onun dışında 3600 aboneye geldik sayılır. Hepsi sizlerin desteği sayesinde oldu tabii ki. Şöyle baktığımız zaman da evet, bir maç simülasyonunda puan çıkartamamışız. Bir galibiyet, 4 mağlubiyet var. Bu şekilde gidersek zaten büyük ihtimalle yenemeyiz. Yapacak bir şey yok. Nazar boncuğu olsun diyelim ama tabii ki de artık bu seviyelerde bu şekilde bir tablo bize zarar veriyor. Umarım arkadaşlarımız elinden geleni yapıp bu dönüşü sağlayacaklardır. Evet, biz konumuza geri dönelim. Sizin de siz sayesinde 3600 abone kadar gelmiş bulunmaktayız neredeyse. Yine de destekleyen, destekleyen tüm arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Sadece biraz beni üzen kısım, video izleyen arkadaşların %90'ı abone olmuyorlar. Abone olmak ücretli değil arkadaşlar. Aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Çünkü bize desteklerinizi gösterdiğiniz zaman biz daha fazla motive oluyoruz ve açıkçası daha fazla içerik üretmeye çalışıyoruz. Turnuva düzenlemeye çalışıyoruz. Çünkü YouTube'dan elde ettiğimiz geliri de bir şekilde turnuvalarda sizlere geri ödüyoruz aslında. Umarım abone olup bize desteklerinizi gösterirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.